Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hmm, Bugün Wild Rift bir oyunuyla, yani diğer adıyla LoL ile sizi karşılıyorum. Bu oyunda biraz daha iddialıyım diğer oyunlara göre. Çünkü bu oyunu güzel oynuyorum. En azından oynadığımı düşünüyorum. Aslında düşünüyorum da değil de güzel oynuyorum işte. Sesi ben bir azaltayım neyse. E, setle bayağı oynuyorum. O yüzden biraz da öğretici olabilir. Top lane nasıl oynanır falan filan. Tabii eskisi gibi güzel oynamıyorum. Çünkü eskiden sette ilk elliye kadar falan girmiştim var. Zaten yedinci şeyim de var. Oradan da görülebilir. Yakın zamanda en son maçta, yani yakın zaman dedim, bir önceki maçta. Bir önceki maç tabii daha iki üç gün önce oynadım ama e, penta attım.
Alkışlamayın.
Çok güzel penta. Onu da zaten shorts'ta paylaştım. Belki göreniniz vardır. Hmm, neyse şimdi başlayalım. Çok sıkıcı bir laning ama ben her zaman W ile başlıyorum bu arada. Ben de öyle öneririm.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum.
Çünkü yani göte sağlam alıyorsunuz, öyle düşünün. O yüzden böyle iyidir. Bakalım nerede Garen. Yani bu lane'i biz her türlü yenmemiz lazım. İyi oynarsak.
Surata bak.
Garen bize şansı yağıyor. İyi ki açmış. Dövüşmekten korkmuyoruz.
Eşkıya diyor.
Çünkü W gibi bir şeyimiz var ha. Önde bile çıktık. Bir tane de minyona vurdum. Minyonunu stunladım. Heh, flash'ını da aldık işte.
Patrona
Aslında dövüşmeye devam etseydik adam bilmiyor tabi ama benim W'm yoktu. Ama adam orada altta W bayağı büyüdüğünü görünce korktu. Neyse bundan sonra zaten hep biz kazanacağız. Yani Garen bizi kasılmadığı sürece yenme ihtimali yok. Şu an atmayacağım.
Hep sinirin bana
Çünkü adam seviye olarak tam kule altına çekemedik, bir şey olmaz. Şu an hasar yiyebiliriz, sorun değil. Zaten pasiften hasar dolduruyoruz. Hasar dolduruyoruz diyorum, can dolduruyoruz. Yalnız şu an yaptığı hata.
kendi dayağını kendin atacaksın.
Senin flash'ın yok ki. Durdurulamaz mı? Ne yaptı adam? Adam arındırı var. İlk kez arındırılı bir Garen görüyorum hayatımda, yemin ederim. Yoksa ölmüştü o tutuştura.
Bu kavgada söylenme.
Bu nasıl oluyor lan? Adam Garen'i arındır almış. Allah Allah. Ya minyon da açayım neyse. Bakalım. Irelia Jungle Xayah falan. Bunların sadece Morgana A P, o yüzden direkt düşünmeden çelik kaplamalıdır. Eski adıyla Ninja tabi.
Sağlığı.
Bu elim şöyle ama sondakini değiştirebilirim. Shojin mızrağı yerine Amarant alabilirim. Çünkü zaten bu biraz bir tane defansif eşya çıkmak mantıklı olabiliyor. Maçtan maça değişiyor tabi ama bu maçta herhalde öyle yaparım diye düşünüyorum.
Atacaksın.
Anamı karıştırma demedim mi ben?
Ürünlerimi de bir ara göstereyim. Tabii şu, ön, şu akrebe keselim önce. Sen gel bakayım kule altına. Ha. Bedava kuleden hasar yedirttik. Evet. Minyon kaçırmakta üstüm yok. Bak.
Patrona yumruk sallıyorsan kıskanamayacaksın.
Hortlan pençeye geldi. Hortlan pençesini almak için yürüyorum. Buraya vurdum Hortlan pençesi gitmesin diye. Hortlan pençesini aldım. Hortlak pençeye kasıyorum böyle. Şu an bu fight'ı bu takastan ben karlı çıkıyorum.
Anam hep sinirini bana çekmiş.
Hı, dediğim gibi ben yine daha karlı çıktım. O yine yere kalmaya gitti. Ben de yere kalmaya gideceğim. Canım hep dolu olsun. Onunki zaten pasifinin dolup duruyor.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Bakalım. Yani minyonlar hep üstümüze geliyor. Tabi Garen minyon etmesi bizden daha iyi. Normal bir şey. Setin minyon etmesi o kadar da aman aman iyi değil. Garen bu konuda bizden daha iyi. Hortlağı almak için bir tane daha gelirse bir tane daha hortlak alırım.
Ya diyor.
Şu an W basacağım.
Ben
Hı. Gördüğünüz gibi takasları hep biz kazanıyoruz. Ama tabi Garen'e karşı takas kazanmak çok önemli mi değil. Pasifiyle <laughs> can dolduruyor. Dilim akrebimizi alalım. Bizim takıma baksak Missfortune bayağı kasılmış ama. Missfortune ben teklerim late'de. Tabi korumazlarsa.
kendi dayağını kendin atacaksın.
Şöyle kule altını çektim. Hop hop. Hortlak. Yani tutuştur bassam arındır basacak. O yüzden bir şey yapamıyorum.
Bunları şiddetle sağ. Neyse.
Orada jungle'a gelebilir. Korkmuyorum jungle'ından.
Dayak buldun ye.
Sen ne yapıyorsun?
Anam
Hayır. Çok büyük hata yaptım. Ben şöyle kaçayım. Aşırı büyük bir hata yaptım. Orada ulti çok yanlış attım. Şöyle neyse açtım. Ulti iğrenç attım orada.
bana eşkıya diyor.
Ha, adam kule altından çıkarmak için atayım dedim ama olmadı. Korkacak bir şey yok yerinde. Yok. Boş ver. Dursun o base'de. Biten bitirmeye daha beş yüz gold var, yapacak bir şey yok. Yürüyelim.
Bu sözler kavgada
Yani bu birebir da tamamıyla sıkıcı olacak çünkü. Hani Garen'i öldürmek çok zor. Onun da beni öldürmesi aşırı zor. Ama bizim bot baya baya kötüymüş. Neyse Lord Kaiser geri geldi. Blue Lock'tan herhalde Kaiser.
ne o?
Michael Kaiser.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Şu akrep alalım. Bu LoL'de yok ama Wild Rift'te var. Sadece top lane'inde var. Bir de bir dakikadan sonra kayboluyor. Çok önemli bir şey.
Suratı otur.
Hani ben base'deyken bu minyon keserse minyon bana geliyor. O öyle çok. Can da çok.
Bu sözler kavgada
Hemen çelik yüreği bitirelim. Bu zaten buraya itecek. Kule altına alırsa bu da bana gelecek. Minyon da alırsa bana gelecek. Çelik yürek bitti. Koşuyoruz. Onun da çelik yüreği bitmiş ama. Yok teslim olma, yok öyle bir şey. No dur lan daha. Oğlum video çöpe gidecek.
patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Ya hallederim ben bu Miss Fortune'u oğlum, korkmayın. Bak Morde de kesiyor. Morde varken hele. Hı hı. Gel çelik yürek. Gel ikimiz de alalım. Ha? Tamam, kabul değil mi oğlum ikimize de? Sen daha tabi alamadın ama. İşte. Ben tamamıyla okeyim bu arada ikimiz de çelik yürek alırsak. Ben W atacağım çünkü. Şu an bir tehlike yok. İtmek için aha. Tehlike yok dedim mi? Ama siz beni kesemezsiniz ki. Kule gider mi?
Anam hep sinirini bana çeker.
Bırak lan onu. Ya durdurulamaz attın az önce. Gel lan buraya. Bak buraya çok güzel oynadık. Galio eline sağlık.
Neyse ki
Galio burayı çok iyi gördü. Yoksa kuleyi de vermiştim. Bitme ölmüştüm de. Tehlike yok dedim. W attım hemen. Irelia geldi. Ama Irelia'nın bana gelmesini beklemiyorum. Oyun başına beri hiç gelmediği için.
icabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Neyse. Akrep buradan bir tane barikat alır umarım. Alır ya. İkinci olarak direkt bunu çıkıyoruz çünkü şey yapmamız lazım. Kuleleri yıkmadan kesinlikle sağa sola gitmeyi önermiyorum yani. Ya benim kulem kırılsın ya da onun kulesi kırılsın. Bir şey olmadığı sürece üste falan gitmeyeceğim. Kuleyi aldığım an direkt Miss Fortune'a gideceğim zaten. Miss Fortune'u şu an kesebilir miyim bakayım. Şu an kesemem herhalde Miss Fortune'u ya. Çok gold diff var. Ama Miss Fortune gitgide daha çok kasılıyor.
Şiddete sağlığı. Neyse ki
Neyse taşımaya çalışacağım ya bu maçı. Tabii Miss Fortune daha çok katılmaması lazım. Garen nerede bilmiyorum.
bana eşkıya diyor. Oysa ben
Hmm, Garen buradaymış. Garen ne yaptın geldin oğlum? Çelik yüreğe gel. Gel ikimiz de alalım ya. Yalnız bizim maç bitiyor herhalde, benim gitmem lazım olacak. Şunu da birazcık dövüşeyim de. Burada beni hiçbir türlü yenemez ki.
kendi dayağını kendin
Ben ölmem ki. Bu beni oyalıyor galiba. Tek amacı o. Ben gideyim mi yavaştan?
Patrona yumruk sallıyorsan alamayacaksın.
Ya ben vermeyeceğim sana şey. Ben koşarak base'e gitmem lazım. Oradaki herkesi keserim ben. Tamam geldim. Geliyorum. Ama geri gitmeseydiniz keşke ben geldiğim an. Buradan gidebiliyoruz mu? Ama o kullandı diye ben gidemiyorum.
Anam hep sinirini bana çekmiş derdi.
Ay Allah'ım. Bileydim gelmezdim. Bu ne oğlum? Keserdim ben bu arada oradakileri, hallederdim ben. Neyse bayağı gidelim. Garen'i vereceğiz herhalde. Oraya yapacak bir şey yok.
Geçimini şiddete
Ha gel lan. Senden korkmuyorum ki. Sen beni kesemezsin. elli saatte dövüşsen kesemezsin. Sen de beni kesemezsin. Ama şu an dövüşmek mantıklı değil. Ben dümdüz çelik yürek almak için girdim. Şu an dövüşmeyin.
der, kafada söyler.
Ama dedim. Şöyle ben kaçayım. Ölecek o Garen. Çok iyi. İtem olarak geliyorum. Gel sen. Hı. Miss Fortune'u da keserim ben. Hiç problem değil. Ama ultim yok. Ultim olsa keserim.
Buz falan koy bence.
Miss Fortune bana hiçbir şey yapamaz.
Ellerime odaklan.
Kulemiz baya baya gitti. Maalesef Garen'i bırakmak zorunda kaldık. Yoksa maçı kaybedecektik. Kuleyi kaybedelim. Maçı ka- kaybedeceğimiz yerine. Morde ne yapıyorsun? Ama Morde.
Patrona yumruk
Morde sen ben aklına sokayım. Şu acilen şu Miss Fortune'a koşmam lazım. Onu ben yemedim oyun. Neyse. Ben midi içeceğim. Sen sen şuraya git.
anam hep sinirini bana çekmiş derdi.
Kim orada ölüyor? Koşuyorum. Soraka gelirse taşırız. Ben arkadan geliyorum çünkü. Neyse ulti aldı. Tamam iyiydi. Ben senden bir tane çelik yürek alayım. Tamam keserek geldim. Sen gel bakayım şuraya.
Bana eşkıya diyor. Oysa ben bir şey.
Ben bizim takıma yardıma gitmem lazım.
Ben hiçbir şey yapamaz. Miss Fortune güzel vuruyor ama yeterli değil. Ejder gidecek, ona yapacak bir şey yok.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Bu maçı var ben taşırım ya. Sıkıntı değil, ben Miss Fortune var ya yok ederim. Ejder almam. Ben ejder'e saldır demem boşuna. Ultim olsaydı dalardım ama hiçbir şeyim yokken şu an beni keserler.
Kavgada söylenmez.
Neyse gideyim yanına. Şu üstteki kuleyi de almamız lazım. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Geçimini şiddetle sağ. Neyse şey.
Oğlum sen. Bir tane daha vuracak. Ha, görürüm seni. Soraka benimle oynarsa var ya tamamıyla alırız maçı. Mid'e gidiyorum. Seni boş vereceğim ben. Bir tane çelik yürek alsam güzel olurdu. Sen gel lan buraya. Hı, bunları alırız böyle. Şimdi Garen'e gidelim. Ya Garen'i halledersiniz siz ya. Tek başına Baron alamaz değil mi?
Kafalar kırılacak.
Bu arada Galio da güzel oynuyor. Ben mid'i alacağım.
Bu sözler
Tek başına Baron alamaz ya, öyle bir şey yok. Sen beni de alamazsın. Sen beni de alamazsın. İmkanı yok. Hasar vuramıyor ki ben. Dedim bu arada bu maçı taşırım diye. Ama Galio da güzel oynuyor şimdi. Onun da hakkını yemeyelim.
geçimini şiddetle neyse.
Şimdi ama geri çekelim. Jungle'ımız gelirse alırız bunu. Ben şöyle yardım edip şu Miss Fortune'u dalmaya gidiyorum. Ne? <laughs> Anında nasıl ulti kapattı ama. Benim şu an yaptığım baskı var ya. Ama ben de ölmek istemiyorum. Teşekkür ederim Soraka. Geri girerim. Yok çık çık artık. Ama yok çıkma, hayırdır. Soraka varken çıkmam. W biraz kötü kullandım. Biraz da değil, baya baya kötü kullandım da. Ben şuradan şöyle kaçsam.
Sonra bak.
Neyse bayağıdır item almıyordum. İtem alsaymışım demek ki halledermişim. Şimdi bakayım W'm kaç vuruyor ona göre. bin yedi yüz vuruyor. Sizlerin canınız kaç? Yani şu an Sterak çıkmam lazım ya. Zorundayım Sterak çıkmak. Şöyle bir iki bin bariyerini açsam. Şu an slow için almayacağım dediğim gibi. Amarant'a gideceğim çünkü çok önemli. Burada hep dövüşüp dövüşüp duracağız adamlarla. O yüzden Amarant önemli. Kesersin sen onu. Kaçma. Kesersin sonra. Riley'in var mı? Riley'in var, tamam. Galio'nun da farmı güzel. İyi tamam. Galio ile ben taşırız bu maçı. Soraka'nın bizle oynaması lazım. Tek önemli olan şey o. Buraya ben tuttum. Eğer burada Miss Fortune'lar varsa. Direkt ikisini de keserim. Biri daha yanında vardı. Ya. Aha. Ulti spamladım ama. Siz beni şey sandınız galiba. Hani güçsüz bir şey sandınız herhalde. Hani ha
Kavgada söylenmez.
W'm iki bin yüz altmış gerçek hasar vuruyor, onun haberini vereyim. Yani haberdar olun ondan. Sen gel. Benim hiç arkadakilerle umurumda değil. Derken umurumda mı olması lazımdı?
Anam
Yok yok ya. Yok artık. Keşke umurumda olsaymış. Sen beni kesemezsin. Sen beni kesemezsin derken ben şaka yapmıyorum. Hemen Amarant almam, şey almam lazım. Yok kardeş.
Sana yumruk sıkıyorsam
Olmaz. Oha ama buna ben bir şey yapamazdım. Acilen sen çıkmam lazım. Bakayım. Hmm, yani evet. Çok da A P vurmuyorlar. Daha çok A D'ler. Neyse bizden doğanlar tutar. iki bin beş. Tamam ya, bu maçı hallederim. Bu arada ürünlerim de bunlar. Bazen belki efsane çektiği değiştirebilirsiniz başka bir şeye. Rakibe göre. Diğerleri ise tamamıyla core. Şu an Hortland pençesi nerf yedi ama yine de çok güçlü çünkü. Baktığınız gibi dört yüz kırk can artışı hani. Havadan dört yüz kırk can artışı geldi şu an bana. dört yüz kırk can artışı A D'ye çeviriyorum. Yani çok işe yarıyor. Neyse şu anda hepimiz aptalca bir şekilde ölmediğimiz sürece tek problem kulelerimiz açık ama yani kulelerimiz açık olmasaydı bu maç kesin win derdim ama çünkü seviye olarak da ben bayağı ilerideyim. Şu bir arkadan geleyim bakayım.
Evrimine odaklan.
Hı. Daha sıkıntı değil. Şöyle W'yu bir tane vurdum. W geliyor. Neyse W kullanmayacağım şu an.
Ona dokunma.
Beni şiddetle
Buna tutuştur basacağım. Geri zekalısın sen. Neyse değilmişsin. Furkan dur şu an. Şey yapma. Flash attı, tamam çok iyi.
Anamı karıştırma demedim mi ben? Bu sözler Haka'da
Soraka benle gelsin. Galio base tutar. Burayı ben açarım. Tamam geri çekelim burada. Burada base atar. Hay ağzına sıçayım.
Patrona yumruk sallıyorsan
Çok kötü oldu var ya. Buraya iğrenç oynadım şu an. Amarant almadan gelemem işte oraya. Bayağı zaman kaybettirdi bu ya. Şimdi koşuyorum oraya. Beyler aman ha.
Biçimimi şiddetle sağ.
Lan Morde.
Neyse.
Maç gider ha. Ben geldim şu an. Tamam. Kadimi almasak da maçı aldık ya. Ama kadimi de aldık. Çok iyi. Burayı ben hallederim. Bir penta daha mı yoksa? Yakalasam penta. Neyse Galio aldı. Önemli değil, maçı kazandık. Base'i bir tutsun. Lucian Motion git base tut. Başka bir işaretin yok zaten. Hmm, aynen orası var. Oraya gidiyorum ben.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Geldim. Ondan uzak dur. Ben ben tutuştur basarım. Neyse umurumda bile değilsin.
Anam bana çek.
Ben kulene vuracağım. Kulenin bana vurduğu da hiç umurumda değil. Bizimkiler nerede? Geri çekil buradan kaç. Geri çekelim beyler. Kadimimiz var. Barona girebiliriz kadim varken. Aman ha.
Patrona yumruk sallıyorsan
Bu arada Q attı ama yine de. Buraya gelene ben. Uf çok güzel vurdum. Arkadakileri korumamız lazım. Ama gidemiyorum ki oraya, nasıl koruyayım? Ne flash'ını flash da atsa hallederim ben. Ben burayı tuttum ya. Onu kaçırmasaydın keşke, kesmiştim ben. Ya dur Zimbabwe adam. Tut onu.
Kadimimiz yok ama keseriz. Ha varmış. Kadim yoktu ama nasıl kestik bilmiyorum. Geldim.
Kendi dayağını kendin atacaksın.
Canım az tabi ama. Onlarda da şu kişi şu an yok. on dört saniye ileri ileri doğuyor. Onu da alırız ya. on dört saniye. Değil mi? Morde sen iyi vurursun. Bir de şu base. Ben kendi canımı görmüyorum. Bayağı azmış. Sen al artık. Sen al artık yoksa ben öleceğim. Şuradan giderek hemen acilen de şunu almam lazım.
Bana eşkıya demeyin.
Ben değiştirmek istediğim hiçbir item yok.
Oysa ben girişimciyim.
Zaten şu an deli gibi tankım. Canım da var. üç bin üç yüz gerçek hasarda vuruyorum. Şu an bunlara girip keserim diyorum ortadakileri. Sıkıntı değil. Tek sorun bizimkiler İrelia'yı kesemiyor. O yüzden İrelia'nın her olduğu yerde benim de olmam lazım mesela. Bakın mesela bizimkiler ölecek yoksa. Galio üstten itiyor aslında. Aa. Tamam. Dövüş şu, şu an bunlarla. Dövüş bunlarla çünkü Galio yukarıdan itiyor ve ona giden Xayah daha şimdi gitmeye başladı. Şu an çok iyi pozisyon. Vur lan Galio. Ama yok kesemez oradan. Neyse. Biz de burada minyonlarla geldik. Ben direkt minyonlara boş verdim. Hmm, biraz kötü oldu. Galio'suz. Neyse. En azından üç iyi raptor açtık. Sıkıntı değil ya bunlar. Sen bana çelik yürek vermeye devam et. Ama ben sana vermeyeceğim. Şunu ben alayım. Hı. Sıkıntı değil. Siz uzak durun. Flash'ını aldık, çok iyi. Beni kesmek zaten imkansız. Daha gargoyle'im var.
Patrona yumruk sallıyorsan sallamayacaksın.
Yani saldır diyorsun da merkeze saldır falan filan diyorsun da o kadar kolay mı? Adamlar da vermiyor tabi. Sen şu W'yi. Nasıl öldünüz lan? Ya Soraka sen ben koruyamam ki, ben seni nasıl koruyayım? Ya Soraka değilmiş o, Lucian'mış tamam. Soraka hayatta kalması daha iyi. Sen saldır. Ben bunu böyle oyalayacağım. Beyler ben şaka yapmıyorum ama. Gel lan buraya. Benden kaçamazsın. Gel gel. İstediğin kadar at. Ya. Bitir artık maçı. Garen'i hiç umursamıyorum bile. Hiç.
Kadim ejderhası var. Tamamdır. Burada da bitti maç. E çok iyi. Gel lan buraya. Hadi tanklıyorum tanklıyorum. Ah be neyse. Zaten çok zor onu kesmemiz. Yani gösterdiğim gibi bu oyunu güzel oynuyorum işte. Bu oyunda kendime güvenim tam. M V P de herhalde ben oldum. Bakacağım şimdi. Maç sonunda. Soraka, Morde falan güzel oynadı. Yalan yok. Bir tek Lucian'dan memnun değilim. O da yani olabilir ya. Kötü oynayabiliriz o. Problem değil. Zümrüt'üm bu arada. Hani. O kadar da yüksek değilim ama düşük de değilim en azından. Master'a çok çıkmışlığım var. Ancak oyunu bayağıdır oynamadığım için Zümrüt'üm. M V P benim tabii ki de. Herkese de like atıyorum. Herkes hak etti derken tamam. Bir de arkadaşlık göndermişler. Tamam bakacağım arkadaşlar. Hepinize kalbinizi attım. Hasar tablomuza bakalım. doksan dört bin. Irelia'da yüz iki bin vurmuş. Ama ben yüzde kırk bir, o yüzde otuz yedi. Maçımız böyleydi. Biraz öğretici gameplay, top lane nasıl oynanır? Bir de maç nasıl taşınır? Gördüğünüz gibi bizim takım aşırı gerideydi. Çok güzel oynadık. Tüm takımın eline sağlık olsun, ellerine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.